Arkadaşlar hoş geldiniz. Klan Savaşı'nda lav balonunu kullanacağım bugün de. E, zaten tek hesabım kaldı savaş yapmadığım. Yani sadece benim haklarım kalmış. E, bir tanesi dokuz numaraydı. Üstünden geçelim bir. E, şuradakini bırakacağım. En son en son yıldırımda indireceğim. Bunu indireceğim. Bunu indireceğim. Buna da kahramanları göndereceğim. Orduyu da buradan salacağım. Ee, şurada bir patlatıcıyı dondurmam gerekebilir. Titan Kalesi'nde muhtemelen, da muhtemelen değil, Titan var yani. Ee, Zeppelin'i de aynı orduyla beraber buradan göndereceğim. İnşallah başarabiliriz. Saldırıya geçelim. Yüzdesi de yüksekti ama en uygun burayı gördüm ya. Şimdi önce kahramanları bırakalım. Ee, şöyle şöyle. İkisini öylesine bıraktım. Ee, iki, üç. Oraya bırakacağız dedik. iki, üç. Tamam. Hava hava savunması düşsün. Düştü, tamam. Şöyle orduyu da bıraktım. Zeppelin'i Zeppelin'i de bırakalım. İki tane de şey bıraktım. Ortaya geldiler. Şunu indirdim. Şuraya bir tane buz attım. Titan çıktı kaleden. Zehir attım. Ee, öfkeyi bir şey atabilirim ya bence. Şöyle. Bir tane de öfke attım. Tamam, belediye düştü. <clears throat> Ya şu Titan ölmedi ya. Nasıl ölmüyor anlamıyorum. Neyse tamam. Öldürdük mü? Hadi şampiyon aldı, tamam. üç gelmemesi için hiçbir neden yok bence. Ordu var. Şampiyon hayatta. Rakip kahraman falan kalmadı. Bence üç geldi ya. Kasırga da oradaymış. Şuraya da okçuları falan bıraktım. Çok rahat üçlük geldi. <clears throat> Ordu güçlü ya. Gerçekten önünde bir şey durmuyor. Yani taktiği bildikten sonra dayanmıyor gerçekten. Ee, fullledim kaleyi. Orduyu tekrar bastım. Bir de yedi numaraydı. Bu ikisine bakmıştım. Ee, bunu yine en sona bırakacağım. Bunu alırım yıldırımla. Bunu alırım. Buna da kahramanları gönderirim. Belki Kartal'ı da düşürürüz. Hatta Kartal'ın kesin düşmesini istediğim için e, öküze şeyi bağlayacağım. Anka'yı bağlayacağım şöyle. yedi numara. Gel bakalım buraya.
Beni burada yine zorlayacak bir şu zehir kulesi olur. Bir de kaleden çıkan titan olur. Onun dışında bence sıkıntı olmayacak. Ee, şöyle iki tane kırıcıya gerek var mı? Ne olur ne olmaz kalsın elimde ya. Şöyle saldıra bastım. Patlatıcılar da bu şekilde. O aklımda. Ee, şöyle sırasıyla bıraktım. Kral içeri gitmen lazım be. Yapma be. bir iki üç. bir iki üç. Hadi kraliçe sen al bari. Kraldan bize hayır yok. Neyse oradaki çoklu cehennem alsın en azından. <laughs> Onu da almayacak değil mi? Ha, döndü içeriye tekrar. Hadi be kraliçe, çok oyalandın. Yeteneği bassam mı kraliçenin? Oo, burada bir sürü şey çıkmış. Cadının iskeleti. Şöyle yeteneği bastım. <clears throat> Şöyle zehri attım. Orduyu da buradan gönderiyorum. Zeppelin'i şu hizadan göndersem bence sıkıntı çıkmaz. Ordu ilerlesin. İlerlemesini bekliyorum. Yeteneğini nerede basalım? Şurada basalım. Şöyle bir iki üç. Şuraya da öfke attık mı bence temizlenir gibi. Buz, buza gerek var mıydı? Attım ama belki de yoktu, emin değilim. Rakip kraliçe ve titan. Biraz sıkıntı oldu. Ya titan çok gıcık ya. Of. Bırak artık askerlerin peşini. Hiç gelmezse onun yüzünden gelmeyecek yani. <clears throat> İki tane de krala bıraktım ama erken bıraktım. Bir tık erken bıraktım gibi. Neyse olsun. Üç olursa olur. Olmazsa yapacak bir şey yok. Şampiyon da öldü, ölecek. Hatta öldü yani. Şöyle bir iki saniye daha yaşattık ama hiçbir şey değiştirmeyecek. O şeyin düşmemesi kötü oldu Titan'da. Hala vuruyor. Titan düşse üçlenir. Ordunun gücü yeter bence de. Titan düşmediği için olmadı. Ne baş belasıymış ya. Daha ön, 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 erken çıkarma şeyim de yok. Çünkü klan kalesi ortada. Neyse sağlık olsun. Güzel yüzde aldık yine.
Ya bu ordunun antisi Elektro Titan ve Zehir Kulesi bence. Titan daha yeni öldü yani. <laughs> doksan beş tek aldık. Güzeldi. Rakibin kaç saldırısı kalmış? O da bir saldırısı kalmış, iki saldırısı kalmış. Herhalde onu yapıyorlar. Aynen on iki numara saldırıyor. E şimdi bir numarada Enes'in saldırısı var. O yeni, yeniliklere pek açık değil herhalde. Hala aynı ejder süper okçu yapıyor. <clears throat> Bunu niye dondurmuş ki? Zehir atıyordu az kalsın. Yani Zeppelin'in evet güzel değer elde eder buradan. İki çoklu cehennemi de alır bence. Bir görünmezlik daha. Aynen öyle. Çok güzel değer almış. Şeyde düştü mü? Kaya Saçar da düşmüş. Aa, çok iyi. Kaleden yine Titan çıkmış. Bütün kaleleri Titan atmışlar. Evet. Nereden başlamış? Buradan başlamış. <clears throat> Belediyenin üzerinden orduyu geçirmiş. Ben çok güvenemiyorum ya. Çünkü zehir çok fena vuruyor belediyenin. Enes yine iyi şey yapmış, risk almış. Geriye de çok savunma kalmadığı için üçlemiş, rahat üçlemiş. Aynen öyle. Ee, başka Yusuf'un binici madenci miydi? Yok, bu da aynı şey yapmış. Böyle bir düzene ben şey yapmıştım. O lav balonu yapmıştım. Orduyla beraber göndermiş. Zeppelin'i. Aa, süper okçular biraz patlamış. Ama iyi aldı, indirmiş belediyeyi. Titan ölmüyor ya. Çok oyaladı orada yine. üç yıldız. Bu da mı süper ejder? Şey ejder aynen. Ki buraya az önce yaptık zaten. on numarada. Aynen. Lav balonu. Burada da patlatıcılar ön tarafa bakıyor.
Hmm, orada, ortadan göndermiş. Çalışmış ama yani çok güzel. Bir tek çoklu cehennem kaldı. Bir tane de buz büyüsü. Çok rahat çıkar oradan. Aynen öyle. Bu muydu benim saldırdığım? Buna nasıl saldırmıştım şu an hatırlamıyorum. <clears throat> Buradaki hava savunmasını göndermişim kahramanları. Burayı yıldırımlamışım. Burayı yıldırımlamışım. Bunu da sona bırakmışım sanırım. Şunun düşmesini bekliyorum. Düştü. Ondan sonra orduyu göndermişim zaten. Zeppelin de atmışımdır herhalde. Yok, atmamışım. Ben saldırdım ama nasıl saldırdığımı hatırlamıyorum. Buradakini indirip ha direkt Zeppelin'i belediyeye gönderdim. Tamam tamam. Kasırga aynen bu ortada var diye buradan direkt yakın yerden göndermiştim. <clears throat> Kaleden yine Titan çıktı. Bütün askerleri yiyip bitiriyor. Şampiyon direkt ona gönderdim. İyi aldık orada. Aynen rahat almışız bunda. Bir de bu var. Burada mı aynı yapmıştım? Ben buna kahraman göndermişim. Şu ikisini indirmişim. Aynen. Orduyu da çaprazdan göndermişim. Ortaya gelince buradaki hava savunmasını indirmişim. Tek bir cehennem kalmış ortada. Bir tane buz büyüsü. Buzla ne kadar yanlış atmışım ya. <laughs> Ha, burada son saniye almıştım, tamam hatırladım. Burada bomba falan çıktı bir, bir sürü. Kraliçe sıfır canlı aldı. Bu muydu bir de? Aynen az önce dediğim düzen. Önce kahramanları bıraktım aynen buradan. Sonra bu ikisini indirdim. Hatta diğerini sonra sonra indireyim diye bırakmışım. Kahramanları gönderdikten sonra.
Burada zehir aktif edip direkt Zeptin'i belediyeye gönderdim diye hatırlıyorum. Beklemişim yani şeyle X yaylarında odaklanmasını falan. Burada son saniye falan indirmişiz belediyeyi buz büyüsüyle. <clears throat> Bir tane buz büyüsünü de kullanmamışım. Bu da böyle üç yıldız. Bir de Namık'ın üç yıldızı var. on iki tane almış burada. Normalde on tane alıyorduk. O da on tane alıyordu yani. Orduyu değiştirmiş. Kahramanları buradakine göndermiş. Bir tane hava patlatıcı bakıyor buraya. Çok iyi dağıtmış ortalığı. Çok çok rahat işlemiş Namık da. Eline sağlık. Yani bu savaşı kazandık. Savaş bitti zaten. Rakibin saldırı hakkı kalmadı sanırım. Bir tane kaldırmış, o da yani yedi yıldız falan alması lazım. <laughs> Tek saldırıda. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.